Herkese selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün senin karşısında Free Fire kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün dereceli maç açacağız. Böyle elmas 3 olmama çok az kaldı. Ondan elmas 3 yapmaya çalışacağız. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada yeni güncellemeden gelen şey bu da. Bekleyin göstereyim. Şurada portal var bir tane. Ona sıkıyorsun işte, bir şeyler oluyor ne oluyorsa. Şöyle sıkıyorsunuz arkadaşlar, böyle puan çoğaltıyorlar. Bitti. Aa, bu arada internet biraz kötü arkadaşlar. Onu demeyi unutmuşum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İnşallah elmas 3 yaparım ya, hadi. Yaparız yaparız. İnşallah Araf gelmez. Gelebilir. Ama inşallah gelmez yani. Çünkü Araf'ta hiç oynayamıyorum. Ben bu da daha iyi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yes be. Şimdi arkadaşlar şöyle nereye atlasak? Şöyle nereye bir yer bul, bir yer bul bırak. Şöyle arkadaşlar şöyle inelim şuraya. Ton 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 ananı avradını ya. Ananı avradım, lütfen oraya gitme. Gidiyor mu lan yoksa ananın avradını. Arkadaşlar şuraya inelim inşallah ananın. Ne yapacağız? Şuradan kaçabilir miyiz? Şuraya adam iniyor mu? İnşallah buraya da adam inmez arkadaşlar. Şöyle gir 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 gir. Şöyle şöyle gir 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 gir. Lan bari tabanca olsun, ona da razıydım. Allah belanızı versin, balanızı. Arkadaşlar ne yapacağız? Şuradan öyle de olmaz, kaçalım bence. En iyi fikir kaçmak. Kaçmak mı ki? Aman aman. Şunu yemeden kaçamam ben. Arkadaşlar şurada bir adam vardı. Kaç kaç kaç. Oğlum bak bana sıkanın ananı. Üf, olmaz yani, sıkmayın. Şu kulübelerden bir şeyler bulup oraya bir gitmek istiyorum arkadaşlar. İnşallah ölme ya, silah olur inşallah yani. Öncelikle bunu diyeyim. Ve ikinci de inşallah ölmeyiz.
Çünkü arkadaşlar elmas 3 olmama çok az kaldı. Düşmek istemiyorum. Yani eksi yemek istemiyorum. Kim yemek ister ki eksiği? Şuradan onu almak istersen alırsan mükemmel bir şey olacak arkadaşlar. Bu arada silahlı otomatı sınırsız çıkarttım arkadaşlar. Çok kolay oldu. İlk çevirmemde olmasa da 2-3 çevirmemde çıktı. Da abi burada bir adam var. Ona ne oldu? Gittim buradan. Yok ya. Gitmemiştir şöyle. Kaç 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 kaç. Şuradan sıyrılırsak güzel bir şey olur. Şöyle adam görükmüyor. Kaç, bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Allah'ım. Vurmasın lütfen, vurmasın. İyi, şu an güzel gidiyoruz. İnşallah son anda fikrini değiştirip vurmaz. Arkadaşlar şöyle derece kasmak için gidiyoruz. Yani elmas hiç olmama çok az kalmış bir vaziyette gidiyoruz yani. Oh be, ikinci ana. Tamam, ben bu P90'ı niye kuşanma anam. Her videomda böyle oluyor yani. Olmuyor değil. <laughs> Arkadaşlar şu P90'ın altın desenini bir hafta olmuştur çıkartalı. Bir hafta güncelleme bir hafta olmadı, ne saçmalıyorum Burak. Ya işte 5-6 gün olmuştur. Ya da 4-3 gün olmuştur. Bilmiyorum kaç gün olduysa. Şöyle arkadaşlar siz de burada derece kasmak istiyorsanız buralara gelebilirsiniz. Ben şöyle derece kasmak için gidiyorum diyecektim. Bir kasma olayı gitti orada. Geçti orada. Böyle derece kasmak için buralara gelebilirsiniz arkadaşlar. Buraya büyük ihtimal adamlar gelmiyor. Yani şöyle. Şuradaki adam mı lan? Değilmiş. Şuradaki siyah şey adam sandım da o yüzden. Kusura bakmayın. Şuradaki adam mı? Aynen. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Abi böyle bir şey yok be. Vallahi böyle bir şey yok. Ne yapıyordun sen? Burada derece mi kasıyordun bebeğim? Ne yapıyordun? Ne yapıyordu gerçekten bu burada? Şöyle bunları alalım. Bekle abi, buradan ne var? Bu işimize yaramıyor değil mi? Atalım gitsin.
Sonra ne işimize yaramıyor? Her şey işimize yarıyor. Ananın avradının. Arkadaşlar çok kötü bir durumdayız. Hayır, hayır, ölmemek istiyorum. Ölmemem lazım, ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Hadi, hadi, çok teşekkür ederim. Ama ödümü patlattın. Bunu da belli edeyim. Gerizekalı. Oy, yüreğime iniyordu ya. Loot yaparken yakalandık arkadaşlar. En iyisi kaçmak. Şöyle arkada da doğru. Şöyle kaç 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 kaç. Kaç ananın avradını. Bura ne lan? Atlasaydım büyük ihtimal büyük canım giderdi. Baya yani. Alan belli oldu. Neyse alanda kalsak bir şey olmaz. Bu birinci alan. Çok kaldım ben yani. Bir şey olmaz. Emin olun. Şöyle evet. Çok güzel. 4x'i buna mı? Yok ya, iyi iyi. Çok güzel. Dur bakayım, tam çok güzel. Evet, güzel devam ediyoruz arkadaşlar ama biraz kötü devam ettik. Kötüydü yani daha yeni olay, ne diyelim. Adam ne biçim sıktı gördünüz değil mi? Belki de burada da adam olabilir. Burada bildiğiniz gibi bayağı adam atlayan, hatta bayağı bayağı adam atlayan yerdir biliyorsunuz ki. Evet arkadaşlar. Aa, M14 M14 seni çok seviyorum. Ayrılma bizden. Evet arkadaşlar. Yani güzel oynadığım bir silah. Eğitimde falan alıyoruz. Güzel oluyor yani. Bak bir kilo aldık. Güzel gidiyoruz. Şöyle güzel güzel. Şunu da. Susturucuyu al, ne olur ne olmaz. Hadi be. Şuradan ne atabiliriz? Şöyle şunları at. Alamıyoruz değil mi? Çanta bulmam lazım arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. Buraya mi adam gelmemiş? Çantamız var ama 2-3 seviye bulmamız lazım. Şu çantam lan yok be. Güzel olurdu çanta olsa anam. Gördünüz arkadaşlar, çantasızlık çok kötü bir şey. Yani bayağı kötü bir şey hatta. Şurada hiç mi çanta yok? Yok abi, git ya. Lan buraya da malzeme ananı. Neyse girsek bile bir şey olmuyor da. Burada ne var? Bir şey yok. Ha, buzumuz varmış ha. Daha yeni fark ettim arkadaşlar.
Lan ne yapıyorsun? Arkadaşlar böyle videoların gelmesi için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Aranızda hiçbiriniz çok güzel zamanda geldin yani. O kadar mermileri kaçırdık. Neyse böyle aranızdan hiçbiri like atmıyor. Bazılarınız atıyor ama 2-3 kişi. Like atın abi yani. Böyle video atarız biz. 4x al yani. İnşallah har mermisine denk gelirim arkadaşlar şu yolda yani. Olmazsa da yani olmaz yani. Adam mı var? Aha. Müfteser bayar, harmaner, baba nerede çarşafım, gördüğüm bu maketler bin. Abi bu kadardı be. Ne oldu abi orada? Bu büyük ihtimal mayın atmıştı, kendi mayınını. Kendi mayınını ölmedi de. Üstünde duruyordu. Ölmüştü büyük ihtimal. Bekle abi, şöyle tavaya alalım. Bekle bekle, orada şey vardı. Onu alıp gideceğim. Şunu alayım. Basalım. Ya şurada şey var. Yürümeye hiç gerek yok. Yer alırız şurada yani. Neyse güzel loot'umuz güzel arkadaşlar. Güzel devam ediyoruz. Şöyle ananı. Alanla daha çok uzak yaptık herhalde. Yok. Güzel güzel. Hadi devam edelim. Arkadaşlar çok kötü bir durumdayız. Alanda kaldık. Yani fazla can yemiyor da. Kaçmamız daha büyük. Daha güzel işte. Arkadaşlar bu arada bu güncellemeyi çok sevdim. Yeni var ya. Yeni geldi. Daha. İşte o güncellemeyi çok sevdim. Bekle abim. 7 kişi izliyormuş lan. Tövbe ya. Bu arada arkadaşlar şöyle şeylere bakalım. Susturucu. Susturucu aslında işimize yarar ya. Susturucuyu al. Aynen güzel. Çok güzel. Tamir kiti lazım oluyor. Şöyle bassak mı? Yok ya. Daha lazım olduğu zaman basalım. Derken abicim ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Oradan bir mermi sekip bana gelirse sizin. Neyse ben size gelirim. Hiç sıkıntı değil. Nereden sıktılar? Önce onu bulmam lazım. Evet arkadaşlar. Arr.
Duyduğuma göre buralarda bir çatışma var. Arkadaşlar şu kulede de olabilir biri. Yok. Lan 4 seviye mantar yediydim. Ne ara neyim bitti lan? Bak abiciğim. Buralardan biri çatışma yaptı. Birileri daha doğrusu. Kimin yaptığı hakkında bir fikrim yok. Olsaydı yapardım bir şeyler yani. Şu kuleye de çıkalım. Burada da büyük sıfır ihtimal adam olabilir. Güzel tahmin. Arkadaşlar burada büyük ihtimalle habire bunu diyorum ama burada adam olma ihtimali büyük. Yani. Şu evde de adam olabilir. Ananın avradını. Ne yapıyorsun? Beni gördü mü? Aynen gördü. O yüzden dikkatli olmam lazım derken oradan biri daha mı geliyor, iki kişi? Bekle abicim. Oradan çıksam mı? Çıkmam gerek. Mayınım var mı? Var var. Silahım var mı? Var var. Buzum var mı? Var var. Ne duruyor ana? Burada bir tane daha aldık da. Kendi mayınıma ölecektim. Daha yani. Arkadaşlar şimdi adamlara vurulmadan. O ne? Ne yapıyorsun lan? Kendini öldürtmeye mi çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? Peh. O neydi lan? Dıdıt dıdıt. Ne yapıyorsun? Öbürü ki nereye gitti ki öbürü? Arkamda da adam da olabilir derken. Ne bomba atıyorsun? Tutacağını mı sanıyorsun? Abi bak. Şimdi biliyordum. Ananın avradının. Paçayı sıyır abi. Bu durumda yapmanız gereken kaçmaktı. Ben de en doğrusunu yaptım bence. Alana girmeyi hiç istemiyorum abi. Canım az zaten. Bas git. Bas git. Bas git abi. Ya yapma ya. Yapma abi. Yapma yapma yapma. Kaç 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 kaç. Kaç abi. Ne? Hayır. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Neyse çıkarız ya. Çıkar mıyız?
Abi bak yapma yapma, çıkarız tamam. Güzel devam ama canımız az. Adam çıksa öldürebilir. Evet abi kaç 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 kaç. Sıyrıl şu alandan, sıyrıl, kaç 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 kaç. Kaç abicim, kaç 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 kaç. Abi, abi yapma abi, ölme ölme lütfen. Ölme lütfen, ölme lütfen lütfen. Lütfen. Oh be. Ölmezdik ya zaten. Boşa panik yaptık bence. Ben yaptım. Siz yapmadınız. Yaptık dedim ya. Tık kelimesi orada. Yani eki olmamıştı. Uf, abi adamdan fena kaçtık ama. İnşallah adam vurmaz ya. Birincilik olmak. Birinci olmak istiyorum. O alanda öldü mü lan? Büyük ihtimal alanda kaldı. Çünkü adam buradan çıkardı. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Buradan çıkma ihtimali var mı? Var. Bakayım, bakayım, bakayım. Ben şu soluk cihazını alıp gideceğim abi. Bir tane ne abi ya. Yani soluk cihazı da şeye yarıyor işe yani. Almanız gerekli bence. Çünkü çok güzel yani. Daha yine olmasa alandan kaçamazdık belki de. Değil mi arkadaşlar? Evet doğru. Da abi buralarda adam olma ihtimali var. Büyük. Çünkü drop var. Alan küçülüyor yani. Var ihtimal. Şöyle. Arkamıza da bakak da. Arkadaşlar. Öldür bir de. Ne yapıyorsun oğlum lan sen oradan? Oğlum sana alan çıkacak, bekle zaten. Maksat adam öldürmek. Ve yükseltmek. Yükselmek. Derece kasmak değil mi? Ne yapıyorsun oğlum lan? Öldürebileceğini sandın. Öldürebileceğini sandın sanki. Gerizekalı. Kafasız. Mal. Terbiyesiz. Ananın avradının. Kaç abi, şurada bir adam gördünüz değil mi? Yani görmüş olmanız lazım. Abi çok güzel. Tek kişi kaldı. Hadi. Hadi be. Hadi lan. Hadi lan. Lütfen yaparız. Hadi lütfen. Abi lütfen lütfen lütfen. Hadi öldürme abi. Neredeysen öldürme beni. Bombaya ölürsün. Hadi.
Abi ya. Çok kötü oldu be. Şunu da birinci yaptık ya. Helal olsun bize ya. Tövbe, nereye basıyorum. Hef hef. Aman neyse ya. Çok güzeldi. Hadi lütfen ol. Lütfen elmas 3 hadi. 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 Yes be. Çok güzel abi ya. Haha. Arkadaşlar güzel bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle videoların gelmesi için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazın nasıl oynadım. Siz de böyle şey yapabilirsiniz. Yani derece kasabilirsiniz benim gibi. Arkadaşlar bu arada uzun videolar çekiyorum. Niye anlamıyorum. Bu arada karışık karışık videolar çekmeye devam edeceğim. Siz yeter ki çektiğim oyunları sevin, yorumlara yazın. Onları belli etmek için 2-3 tane şeyiniz var. Birisi yorum yazmak, ikincisi beğenmek, üçüncüsü abone olmak ve sonuncu olarak onu dememiştim ama sonuncu olarak da bildirim sesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı. Böyle videoların gelmesini için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Şöyle bir şunu çevirelim. Elveda diyeceğim. Gelmezsin be. Gelmezsin dedim. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu korona döneminde dikkat edin. Beslenmenize falan. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.